Ödülünü alıyor efendim. Teşekkür ediyoruz ve yine alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu.
Sanayi ve vazgeçilmez tercihi haline gelen yerli garanti ve bir saatte şarj olan Royal Forkliftler Yalın Forklift markası ödülüne layık görüldü. Forklift, Royal Forklift Anonim Şirketi Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ahmet Üstepe ödülünü alıyor. Teşekkür ediyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisiyle yıldızı parlayan Mahassine Merabet sosyal medya hesabında yepyeni kareler paylaştı.